Evet, kedimizin son hali burada. Şşt. Ne yapıyorsun? Bak bakayım bana. Ağzı biraz kokuyor. Ben kokusunu buradan alabiliyorum. Çünkü hala da enfeksiyon var. Dediğimiz gibi veterinere götürdük. Bizden belli bir miktar para istedi. Ee, bütün sokak hayvanlarını ben burada tedavi <laughs> edersem kepenkleri kapatalım gidelim dedi adam. Bence de haklı. Ee, şöyle. Yani o ağzı kokuyor. İşte ben de inşallah birkaç güne kalmaz yaptıracağım. Dişleri hep çoğu sökülecek. Maalesef. Gene yaş mama ama aslında ben yaş mama şu anda alamıyorum. Alamıyorum derken e, almıyorum. Çünkü günde yüz yirmi yüz otuz lira param gidiyor. E, bunun yerine ciğer. Ciğeri iyice böyle eziyoruz. Un gibi yapıyoruz. Tabii ki tavada. O şekilde veriyorum ciğeri. Ya da tavuk aldım. Ben göstereyim. Şöyle tavuğu ben kaynattım, tiftifledim. Ee, bir kısmını sokak hayvanlarına, diğer hayvanlara, sokaktaki kedilere, bir kısmını da kendi kedimize verdim. Daha kedinin adını da koymadık. Ee, ne koyacağımı bilmiyorum. Yani aklınızda bir şey varsa bu kediye ne diyelim? Siz söyleyin. Adını ne koyalım bunun? Prenses. Yani yaşını da tam olarak bilmiyorum ama orta yaşlı büyük bir ihtimalle. Heh. Ya aslan gibi bakışı var bakın. Bakışa bak bak. Bazen böyle çok tatlı. Bazen de böyle çok ciddi bakıyor. Bak mesela şu anda bana çok kötü bakıyor. Yerini de çok seviyor bu arada. Bakalım. Şu dişini bir göster bakayım. Böyle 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 böyle. Şşt. Dişini göster bakayım prenses. Prenses. Kız. Kızım. Şşt. Bir de çok gururlu. Bazen mesela böyle zıplıyor. Yani sonuçta sokak hayvanı. Tezgah falan, mutfak tezgahına falan zıplıyor. Böyle bağırıyorum. Benimle hiç konuşmuyor. Bu şekilde yüzünü böyle bir çeviriyor bir tarafa. Hiç bakmıyor bile bana. Yani kediler gerçekten çok gururlu hayvanlar. Ha bir de ben size bir şey söyleyeyim. Ee, haliyle memleketin hali biliyorsunuz. Ee, durumlar belli. Ama ben size şunu tavsiye ederim. Siz de bir tane yardıma muhtaç bir kedi alın. Çünkü Allah sizin bereketinizi arttırıyor bak. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle doğru bu. Bereketiniz art, evin bereketi artıyor. Bak hiç bakmıyor bile. Kızdın mı bana? Şşt. Kız. He? He kızdın bana. Kızdın bana. Kızdın bana. He? Şşt. Kızdın mı? Kızdın mı? Dili, dile bak. He? Patilere bak, patilere. Patilere. Patilere bak. <laughs> Nasıl, rahat mı? Tamam tamam, kapatıyorum. Kapatayım mı? He?
Dil gene dışarıda. <laughs> Çok komik değil mi ya? Ha? Ağrıları şu anda fazla ağrısı yok. Antibiyotiğini verdim. Fazla ağrısı yok ama dişlerin sökülmesi gerekiyor. Maalesef dişlerin sökülmesi gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi su, süt ve tavuk. Bazen ciğer, bazen tavuk, bazen et. İşte durumumuza bağlı ama yaş mamayı artık almıyoruz. Çünkü hem doyurmuyor seksen beş gramlık paketlerde. Yani büyük bir ihtimalle doymuyor. Ve günde yani dört beş tane değil altı yedi tane vermek zorunda kalıyorum. O da tabii külfetli oluyor. yüz kırk yüz altmış liraya mal oluyor bana günlük. Bayağı da ben uzun zamandan beri, e, uzun zamandan beri dediğim bir haftadan beri almıyorum. Yani böyle kendim yapıyorum artık evde. Ama un gibi böyle bir hale getirmek gerekiyor tavada. Öyle yapıyorum, öyle veriyorum ve rahat yiyor. Dişleri olmayınca da artık böyle gidecek. Başka çare yok. Neyse, kapatayım mı? Hadi kapatıyorum.